31 Mart yerel seçime kısa bir süre kala hazırlıklar yurt genelinde sürüyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel Bursa'ya geldi ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey'in yapmayı planladığı vizyon proje, tanıtım, çözüm toplantısı ve belediye başkanları aday tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Tanıtım toplantısı BAOP'ta düzenlendi. Öte yandan toplantıya CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, CHP Bursa Milletvekilleri, CHP Bursa İlçe Belediye Başkan adayları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Toplantı ilk olarak Nilüfer Halk Dansları Topluluğu'nun gösterisiyle başladı.
31 Mart'ta Türkiye İttifakı ile beraber hep birlikte ayaktayız. Hep beraber bu seçimleri kazanmaya ant içiyoruz. Ayaktayız, biz kazanıyoruz. Bursa'yı kazanıyoruz, Türkiye'yi kazanıyoruz. Ben
CHP Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul Sözleşmesi'ne değindi.
bu sene daha dün bir günde 8 kadın katledildi. Boşandığı kocaları ya da mevcut kocaları, bir tanesi de böyle bir durumdan dolayı yanıltılmış, kışkırtılmış babası tarafından. Kadın cinayetlerinin önüne geçmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Kadın kollarımız çalışıyor. Ama bu mesele toplumsal bir meseledir. Ve İstanbul Sözleşmesi AK Parti iktidarında 22 yıllık dönemde neyi doğru yaptılar diye bana sorsanız, o sözleşmeye imza koymaları, meclise getirmeleri, hepimizin desteğiyle geçmesi bir nazar boncuğu gibi tek doğruları varsa, AK Parti'ye takılacak bir maşallah varsa buydu.
Bozbey, ulaşımdan kentsel dönüşüme, spor tesislerinden sağlık yatırımlarına kadar birçok projeyi 31 Mart'tan sonra hayata geçireceklerini ifade etti.
Gençlerin kente dair ürettikleri fikirlerin diğer önceliklerin arkasında kalıp gözden kaçmasını önlememiz gerekiyor. Bu sebeple gençler tarafından önerilen, tasarlanan, geliştirilen projelere özel bütçe hazırlayacağız. Ve hayatta keyif almamızı, omuzlarımızdaki yükleri hafifletmemizi ve bizi geliştirmeye yarayan tüm güzel ve iyi olanakları vatandaşlarımızla buluşturacağız. Mahallelerimizin tüm ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için içinde spor alanı, kütüphane, sosyal tesis, eğitim alanı, çok amaçlı salonu, kreşi, pazar yeri ve otopark alanının bulunduğu el ele sosyal yaşam merkezlerini inşa edeceğiz. Olgun gençlerimizin sosyalleşmesini ve sağlıklı bir şekilde yaş almalarını sağlayacak ikinci bahar yaşam köyünü oluşturacağız.